Enerjisi teknolojisiyle buluşuyor konulu Karaman Valiliğinde bir toplantı yaptık. Bu da Karaman'daki bir uygulamamız. Karaman İstihisar Köyü 100 kW pik uygulaması ile bunu da bir sunum olarak Eurosolar'a gönderdik. Muhtemelen Eurosolar ödülü alıyoruz bununla. Ermenek Hükümet Konağı'nda ise projeyle birlikte gerçekleşen 40 kW piklik bir güneş enerjisi kullanılıyor ve aydınlatmalarda ise enerji verimliliği ile alakalı LED teknolojisi kullanılmaya başladı. Bu da Türkiye'deki bazı uygulamalar, biraz hızlı geçeceğim. Gürsu Belediyesi'nde, Adana Çimento'da, Burdur'da, Gazi Teknopark'ta, İnhisar Belediyesi'nde, Marka Grup Sivas'ta, Konya'da alanı kaplayan HES kurulu gücü 308 megawatt, yıllık üretim 1187 gigawatt saat. Bu da Karaman Mersin sınırında kurulacak olan Borusan firması tarafından 2014 yılında yapımına başlanacak olan ve 2000 lignit rezervi diye bundan sonra söyleyeceğimiz yeni bulunan 1 milyar 830 milyon tonluk lignit sınırlarında. Bu işe başlarken Sayın Valimizin bir hedefi vardı. Türkiye'nin başkenti olan Karaman, yenilenebilir enerjinin de başkenti olacak demişti. Biz de bu hedefte çalışmaya devam ediyoruz. Saygılarımla.